Çıktık bir yolculuğa, buluştuk bu adada. Mavisiyle, yeşiliyle herkes bir arada. Bir adada, bir arada günler geçerken, planımız bu olmasa da birleştik burada. İstesek de eve dönmek kaldık bu adada. Umut olduk buluşunca bir arada bu adada. Bu adada bir arada zaman akarken, planımız bu olmasa da mutluyuz birlikte bu adada.
Uç uç uçurtma.
Evet, meyve suları da hazır.
Ben de elimdeki kaseyi bitirmek üzereyim.
Şimdiden çok güzel oldu Ballı. Eline sağlık.
Bu çanak bana bir anımı hatırlattı. Bir gün yine böyle turist kafilesini gezdiriyorum. Ayağım bir şeye çarptı. Eğildim şöyle bir baktım. Aa, bir de ne göreyim. Çok eski bir çanak. Üzerinde bilmem kaç yüzyıl önceden kalma desenler var. Meğer 1000 yılın çanağını keşfetmişim. Bunu duyan arkeologlar, gazeteler, televizyonlar hepsi başıma üşüştü.
Abi, o sanki tam olarak öyle değildi. Sen o çanağa çarptığında zaten orada kazı başlamıştı. Sen turist kafilesini oraya götürünce ortalık karıştı. O yüzden herkes başına üşüşmüştü.
Aman kazı başlamışsa ne olmuş? Girilmez yazısını görmemişim. Hem ben olmasam çanağı bulamazlardı.
Ben de üzerine imzamı atayım da 1000 yıl sonra bunu bulduklarında belki beni hatırlarlar.
Aa, o zaman benim adımı da yazalım. Zaten hep demişimdir. Adım bir gün tarihe geçecek diye.
Ha? Bir uçurtmamız eksikti.
Ne oldu Nazik Hanım? Ne uçurtması?
Gel gel sen de bak. Uçurtma nereden geldi acaba buraya?
Bayılırım uçurtmalara. Ne kadar da güzelmiş.
Bir düşün Lemur. Uçurtma varsa onu uçuran biri de vardır. Yani adamızı başkaları da bulabilir.
Ama Nazik Hanım, biz daha bu sonradan adaları gönderemedik. Onları nasıl göndereceğiz? Ha? Düşüyor. Düşüyor Nazik Hanım, düştü.
Ha, gidip bakalım şuna neyin nesiymiş.
Oh.
Belli ki işin ustasının elinden çıkmış. Acemi işine benzemiyor.
Aa, bu da nereden çıktı? Yırtılmasa çok güzel bir uçurtmaymış.
Peki bu haliyle de uçar mı Ballı?
Hiç sanmıyorum Cesur. Uçurtmayı tamir etmemiz gerekiyor.
Cesur, hatta daha iyisini yapabiliriz.
Aynen öyle. Bundan daha iyisi de yapılabilir.
Hı?
Ballı ve ben öyle bir uçurtma yaparız ki tüm dünya görür.
Tabii tabii yapın da. Sonra bütün dünya adaya gelsin.
Ama böyle sessiz girilmez ki. Korkudan ödüm patladı.
Dünyaya uçurtmayla el sallamayı düşünüyorsunuz öyle mi? Üzerine de not yazın tam olsun.
Sakin lütfen. Nazik Hanım, alt tarafı bir uçurtma. Hem kim nasıl gelsin adaya? Daha biz dönüş yolunu bulamadık.
Dönüşünüzü bulamadınız ama gelişte hiç sorun olmadı. Neyse ne, uçurtma fark edilir. Uçurtma yapamazsınız dedim o kadar.
Nazik Hanım, Nazik Hanım dedik, bağrımıza bastık.
Ha?
Bir uçurtma yapalım dedik, ona bile karşı çıktınız. Ama tabii biz bu arada misafiriz. Siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. <laughs> Çok da güzel bir uçurtmaydı.
Üzülme Cesur. Hadi gel. Havuçların büyümüş mü ona bakalım.
Dün baktım filizlenmeye başlamışlardı. Çok hızlı büyüyecekler Ballı. Görsün. <laughs>
Çok yorulmuşa benziyorsun Afili. Yardım ister misin?
Sevinirim Ballı. Kulübeleri yapmak için bu bambuları topladık. Fazla olanları işe yarar diye atmadım. Oraya koyuyorum olmuyor, buraya koyuyorum olmuyor. Ne yapacağımı şaşırdım.
Fazla malzemeleri koymak için depo yapmaya ne dersiniz?
Oo, ne iyi olur. O zaman hemen başlayalım. Ben de çok yoruldum.
Timsat ve Turta'dan da yardım istesek iyi olur.
Tamam tamam, ben hemen çağırıp geliyorum.
Hayır, bir de bana Nazik Hanım, Nazik Hanım diyor. Sanki benden daha iyi bilecekler.
Tabii ya, siz olmasanız kim düşünecek bunları? Adayı keşfedince bir de ismini değiştirirler. Olur size uçurtma adası.
Bak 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 bak. Bir de en yükseğe uçuracaklarmış.
Yani yanlış anlamayın ama laf atan da gün boyu havada uçuyor. Ama adamın tepesindeki uçurtmayı görmüyor.
Sahi, ne zamandır ortalıkta yok. Sen gördün mü onu?
Yo, ben de ne zamandır görmedim.
Yanımıza gelir elbet.
Sen şöyle yap, sen de şöyle yap. Ha, çok yorulduk ama değdi arkadaşlar. Biraz yamuk mu olmuş yoksa bana mı öyle geldi?
Şu bambulardan kurtuldum diye o kadar mutluyum ki keyfimi bozmana izin vermeyeceğim Kapar.
Nerede bu laf atan? Acaba başına bir şey mi geldi? Lemur, bir gidip bakar mısın? Hava daha yeni kararmaya başladı. Bizimki çoktan uykuya dalmış bile. Gören de sırtında çuval taşıdı sanır.
Taş o taş Nazik Hanım. Gören de sırtında taş taşıdı sanır olacak.
Neyse ne, laf atana baksam iyi olacak.
Şuraya da mavi yaparım, renkler tamamlanır. <laughs> Çok güzel olacak, çok. <laughs>
Ha?
Günaydın Nazik Hanım. Nazik Hanım, Nazik Hanım. Beni duyuyor musunuz? Eyvah! Nazik Hanım'a bir şey oldu galiba. Nazik Hanım!
Sabah sabah kulağımın dibinde ne bağırıyorsun?
Aslında birkaç kere seslendim ama duymadınız.
Bir an önce hazırlan. Sonradan adalıların yanına gideceğiz. Adada uçurtma yarışması düzenleyeceğim.
Ha, hayda. Peki ya dün söyledikleriniz? Hani başkaları adayı keşfederdi. Hani...
Ben her şeyi düşündüm.
Nefis bir meyve suyu olmuş.
<laughs> Tarifini ben verdim.
Ya öyle mi? İçinde ne var?
Öncelikle ormanın ta derinliklerinden toplayıp buraya kadar getirdiğim birbirinden leziz meyveler var.
<laughs> İçinde ne olduğunu sen de bilmiyorsun değil mi?
Ben tam olarak öyle demezdim de Kapmaz bir sürü meyve toplamıştı. Şundan da koy, bundan da koy derken kafam karıştı.
<laughs> O zaman tek seferlik desene. Bari azar azar içeyim de bitmesin. <laughs>
Geliyor yine bizimki. Ne zaman gelecek diye yolunu gözlüyordum.
Hoş geldiniz. Size Kapar'ın eşsiz tek seferlik tarifinden ikram edelim mi?
Çok teşekkürler. Buraya bir duyuru yapmak için geldik.
Ne duyurusu Nazik Hanım? Yine yanlış bir şey mi yaptık?
Düşündüm de adada benim düzenleyeceğim bir uçurtma yarışması yapsak hiç fena olmaz.
Oo.
Aa, ne kadar ilginç bir fikir. Nereden aklınıza geldi?
<laughs>
Ama yarışmanın kurallarını ben belirleyeceğim.
Kararları yazıp duyurması için Cesur'a iletirim. Sonra vay efendim görmedik duymadık demesinler.
Bence güzel fikir. Peki yarışmayı kim nasıl kazanacak?
Tabii ki en güzel uçurtmayı yapan kazanır.
En güzel uçurtmayı yapan neye göre seçilecek?
Bir oylama yaparız. Şimdi gelelim en önemli kurala.
Mantıklı.
Uçurtmanın ipi belli bir yüksekliği geçemez. Alçaktan uçan uçurtmalar yarışmaya katılabilir. Adayı riske atmak yok.
Riske atmak yok. Nazik Hanım eğer bittiyse ben bunu Cesur'a götürüyorum.
Götürebilirsin Lemur.
<laughs> Pardon Afili, kapıya yapıştıracaktım. Sen aniden çıkınca küçük bir kaza oldu. <laughs>
Bir dakika, bir dakika. Uçurtma yarışması mı?
Hop! Ve bu yarışmanın birincisi tabii ki Belli Afili. Siz artık ikinci olmak için yarışırsınız.
O hiç belli olmaz Kapar Efendi. Yarışmada görüşürüz.
Böyle bir günde deponun önünde ne işimiz var Ballı?
Umarım depoyu başka bir yere taşıyalım demeyeceksin genç.
Uçurtma yapmak için neye ihtiyacımız var? Hı? Tabii ki kamışlara.
Bir dakika, bir dakika, bu güzel bir haber. Onca zahmet işe yaradı desenize. <laughs> İyi ki de atmamışım. <laughs>
İyi ki Afili, iyi ki. Diğerlerine de söyleriz, ihtiyaçları kadar alırlar. Ne yapıyorsun Afili? Herkesin uçurtmasını sen mi yapacaksın?
Bana bu kadar lazım.
Gösteri zamanı ve yarışma başlasın.
Ha, çok güzel.
Ha? Şunu 2 dakika tutar mısın Kapmancığım?
Tam uçuracağım anda ipler birbirine dolandı Ballı.
Oo.
Of, ne yapacağım şimdi?
Sakin ol Turta, ben sana yardım ederim.
Ha, Ballı?
Halledeceğiz, telaşlanma. İşte bu kadar. Artık uçurabilirsin.
Ha? Kim bu benden daha güzel uçurtma yapan?
Buna uçurtma demek de haksızlık olur. Sanat eseri gibi.
Galiba ben kim olduğunu biliyorum.
Günlerdir bunun için uğraşıyorum. <laughs> Beğendiniz mi?
Hem de çok. Bence uğraştığına değmiş laf atan.
Birinci belli oldu, değil mi Nazik Hanım?
Kapar bile en güzel uçurtma olduğunu kabul ettiyse itiraz edenin çıkacağını sanmıyorum.
Tebrikler Laf Atan.
Teşekkürler Lemur. Teşekkürler arkadaşlar.
Bu kadar güzel bir uçurtmayı nasıl yaptın? Bana da öğretir misin?
Arkadaşlarımı düşündüm Cesur. Onlar gibi gökyüzünde süzülsün istedim. Üzerindeki her renk bir arkadaşımı temsil ediyor.
Biliyor musun Laf Atan? Bu yarışma senin içindi. Çünkü seni hiç bu kadar hevesli görmemiştim. <laughs> Harika bir uçurtma yapacağını biliyordum.
<laughs> Çok mutlu oldum Nazik Hanım. <laughs>
Aferin. Aferin.